Araştırmacı Tıp Teknolojileri Üreticileri Derneği ARTED tarafından düzenlenen Dijital Sağlık Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde konumuz bilişim altyapısı firmaları ve konuğumuz da Turkcell Sağlık Projeleri Koordinatörü Yasin Yarbay. Hoş geldiniz. Dijital sağlıktaki gelişmelerin faydaları neler, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında bu hem operatörler hem de bu altyapı sağlayıcıları günümüzde sağlık bilişimdeki gelişmelerden dolayı buralara hepsi yöneldi. Bu alanda hepsi farklı farklı çalışmalar yapıyor. Şimdi çok farklı sağlık bilişim altyapı sağlayıcıları var. Operatörler bu işlere ne zaman aslında biraz daha dedike oldu? Şehir hastaneleriyle beraber biraz daha bu işe yönelmiş oldular. Türkiye'de biliyorsunuz şu anda 19 tane şehir hastanesi var. Sayısı farklı fakat neden 19 tane diyorum? Kamu özel işbirliğiyle, PPP modeliyle yapılan sayı şu anda 19 tane. 8 tane Turkcell'in şehir hastanesi var. Bunlar ne, bu şehir hastanelerinde ne yapıyor Turkcell diye sorduğunuzda şehir hastanelerinde farklı farklı hizmetler var. Tıbbi hizmetler var, laboratuvar hizmetleri var, görüntüleme hizmetleri var. Bir de HBS hizmetleri vardır. Bu HBS hizmeti deyince tabii hastane bilgi yönetim sistemi yazılımsal gibi düşünmemek lazım. Aslında biraz daha çeviri İngilizceden çevirdiğimizde Health Information Management, yani sağlık bilgi yönetim sistemleri. Yani aslında bu hastanedeki sizin teknolojik altyapıdan, en aşağıdaki network kablosundan oradaki yazılıma kadar ki tüm süreçleri şu anda işte Turkcell ne yapıyor? Bu 7 şehir hastanesinde, 8 tane şehir hastanesinde bu hizmeti veriyor. Tabii operatörler için dediğim gibi şehir hastaneleriyle beraber başlayan daha fazla odak noktası haline bir hale geldi. Tabii hizmet sağlayıcıları olarak operatörlerin bu alanda bir oyuncu olması, operatörlerin kendi kas kuvvetinden dolayı da farklı bir vizyon getirdi. Örnek veriyorum, yani Turkcell'i bildiğinizde, Turkcell'i düşündüğünüzde Türkiye'nin sonuçta bir teknoloji şirketi. Farklı alanlarda teknolojiler yapıyor. Bunu sağlık alanına da yönlendirme aslında çalışmaları yapıldı.
Ama bu dünyada da böyle değil mi zaten?
Tabii ki, tabii ki aslında şöyle, sağlık bilişimi anlamındaki, yani tüm dünyada, Amerika'ya gittiğinizde, Avrupa'ya baktığınızda aslında tüm operatörlerin içinde sağlıkla ilgili bir birim kesinlikle görürsünüz. Bunu nasıl görürsünüz? Kiminde altyapı sağlayıcı olarak görürsünüz, kiminde IoT cihazı olarak görürsünüz. Yani akıllı saatlerimiz var. Akıllı saatlerimiz artık tüm verilerimizi, sağlık verilerimizi tutuyor. En nabızımızı tutuyor, tansiyon verisini tutuyor, oksijen satürasyonumuzu tutuyor gibi gibi. Operatörler artık bunları birer hizmet haline getirmiş durumda dünyada. Bu yani özellikle kişiselleştirilmiş sağlıkta geliştikçe İnsanların teknolojik okuryazarlıkları, kendi sağlıklı yaşam biçimleri, gündemleri değiştikçe operatörler de bu anlamda hizmet sağlayıcılar yatırımlar yaptı. Biz ne yapıyoruz şimdi? Türkiye'deki operatör Turkcell büyük bir hizmet sağlayıcısı olarak hastanenin uçtan uçtan. Fakat operatörlerin bir sürü kendi müşterileri var. Tüm dünyada düşündüğünüzde bu operatörler, hizmet sağlayıcıları milyonlarca insana hizmet veriyor. Bir kere iletişimle başlıyor bir konu. Aslında buradaki operatörlerin bu alanda öncü olmasının sebebi iletişim sağlıyor size. Şimdi iletişim sağlamak demek aslında bir erişilebilir hale oluyorsunuz tüm dünyaya. Bu erişilebilirlik hastaneye erişim, başka hizmetlere erişim, kendinizin verdiği doktora erişim, doktorun hastaya erişim ki günümüzde şimdi hani artık ne oldu?
Hastanın doktora erişimi.
Covid'le beraber aslında biliyorsunuz Covid-19'dan sonra sistem değişti. İnsanların yaklaşımı değişti. Şimdi Covid-19'da mesela Sağlık Bakanlığı'ndaki dönemden bahsedeceğim. Covid-19 oldu. 11 Mart 2020 ilk vaka.
Hı hı.
Türkiye'deki ilk vaka çıktıktan sonra artık işte yasaklar başladı biliyorsunuz. Hepimiz için farklı bir dünya. Dünya için farklı bir şey. Böyle hepimiz bir ne olduğunu anlamadık ki biz o zamanlar böyle büyük yoğun mesailer sarf ediyoruz.
Hı hı.
Dedi ki hastaneler işte insanlar hasta oluyor. Sonuçta hayat devam ediyor. Hasta oluyor.
Hı hı.
Covid haricinde de belli sağlık şeyleri var ama çıkması lazım. Nasıl çıkacak vesaire. Ne oldu o zaman hatırlar mısınız bilmiyorum. Uzaktan sağlık diye bir şey gündemimize geldi.
Hı hı.
Uzaktan sağlık hizmetleri. Yani insanlar artık cep telefonundan, mobil uygulamadan hekime ulaşabiliyor. Hekimin üzeri hekimle bir görüşme, randevu alabiliyor gibi konular geldi. İlk başta şöyle başlamış. Covid olan vatandaşlar karantinada olduğumuz için hatırlarsanız yani hepimiz yaşadığımız için ya kendimiz ya çevremiz. Karantinadasın, çıkamıyorsun. Toplu taşımaya insanların içine girmemen lazım ama bir tedavi alman lazım ya da görüş alman lazım. Çünkü hiç bilinmiyordu. Korkuyorduk hepimiz. O zaman Sağlık Bakanlığı'nın randevu sistemleri üzerinden Covid vatandaşları şeye ulaşabiliyordu. Randevu alabiliyordu uzaktan. İstediği branşta alıyordu. Kendisine bir bildiğimiz aslında uzaktan bir görüşme platformu şeklinde arıyor. Randevusunu alıyorsa randevusu belirlendiğinde bir link gidiyor karşılıklı. Karşılıklı bu linkten iki taraf bağlanıyor. İşte hocam benim derdim bu. Şöyle tamam dur şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Duruma göre artık aslında hastalar bir şekilde tedavi oldu. Ne oldu peki ondan sonra? Uzaktan sağlık tabii çok farklı bir alana geldi. Yönetmelik çıktı bununla ilgili. Uzaktan sağlık hizmetleri yönetmeliği. Bu tabii sektörde farklı bir alan getirdi. Bir anda sektör farklı. Operatörler de mesela şu anda Turkcell olarak bizim de bir uzaktan sağlık hizmeti sağlayıcısı olarak bizim bir ürünümüz var. Yani Biz bu işte akredite olmuş, Turkcell'in kendisi akredite olmuş uzaktan sağlık hizmeti verebileceği bir çözüm var.
Şimdi sizin firmanız gibi bilişim altyapısı firmaları aslında telekomünikasyon alanında çok kuvvetli firmalar ama sağlık bambaşka bir alan.
Tabii.
Ve burada bir çözüm geliştirirken, ürün geliştirirken aslında kendi alanlarının dışına çıkmış oluyorlar. Doktorların da, farklı paydaşların da görüşlerini almaları ya da beraber hareket etmeleri, işbirliği yapmaları gerekiyor.
Şimdi bu konu aslında yapay zekada da bu çok yaşanılıyor. Şimdi yapay zekayı konuştuğumuzda hep teknik konu, mühendislik konusu aslında aklımıza geliyor, değil mi?
Evet.
Biz bu yapay zeka çalışmalarını o zaman yaparken, şimdi de yaparken aslında farklı disiplinleri bir araya getirmemiz lazım.
Evet.
Örnek vereceğim yine Covid'den gittiğim için örnek vereceğim ki yapılmış çalışmalar. İşte akciğer filmi ne kadar bir yayılım var bir film üzerinden yapay zeka çalışmaları yapıldı. Fakat bir mühendisin sadece yapacağı bir yapay zeka bunu çözmeyecek. Bir heyet kuruldu. 5-6 tane radyolog hoca vardı. Önce radyolog hoca dedi ki ya bu böyle olmalı. Bu böyle olmalı. Bak burada bu varsa bunu işaretlesin. Öğretildi sistem. Biliyorsunuz yapay zekanın ana şeyi ne kadar çok veri verirseniz, ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar faydalı hale geliyor ki farklı disiplinleri bir araya getirdi. Bu farklı disiplinler bir araya gelince ve verimli çalışınca aslında ortaya şeyler çıkmış oluyor. Bu aslında şöyle biraz daha son dönemde gelişen bir şey. Çünkü farklı disiplinlerin bu alanda çalışması biraz daha yapay zekayla vesaire gibi gündemlerle ortaya çıktı.
Veriler çok önemli ama kullanılabilmesi için kişisel alanlara girmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi Turkcell olarak da aslında yani ya da bir operatör olarak söyleyeyim, bilişim altyapısına da çalışırken de bu önemli.
Çok önemli.
Mesela şey konuşuluyor, bir hastalığa olabilecek hastalık potansiyeli olan bir kişinin işe alım sürecini bile etkileyebilir bu mesela.
Çünkü şöyle bu sonuçta Turkcell bir operatör burada hizmet sağlayıcı ne yapıyor? Aslında biz banka gibiyiz orada. Sonuçta biz kamudaki bir hastaneye, bir şehir hastanesine hizmet veriyoruz. Ve oradaki bir veri merkezi var. Bu sonuçta bir kamunun oradaki kamu özel işbirliğiyle yapılmış bir veri merkezi. Biz bunu güvenli tutmakla sorumluyuz. Verinin sahibi biz değiliz. Verinin sahibi bu arada hastanede de değil. Verinin sahibi kendisi.
Hı hı.
Aslında sizsiniz verinin sahibi. O hastaneye gittiniz, oraya yüklendi ya verinin sahibi. Buradaki hem kamunun hem özelin, kamu özel işbirliği şöyle. Buradaki sahipliği aslında şeyi konusu bunu güvenli şekilde tutmak. Banka gibiyiz yani. Ha isterlerse veriyi ne yapıyor şu anda? E-nabız uygulaması var. Muhtemelen kullanmışsınızdır. Vatandaş kendi verisini çekip oradan bir işlem yapabiliyor. Yine kendi verisini yapıyor ya da buradan ilgili izinleri verebiliyor.
Hı hı.
Başka doktorlar görsün, ben paylaşmak istiyorum sağlık verimi gibi tamamen size bırakılmış bir konu. Bunun da sebebi biraz önce söylediğiniz gibi KVKK, hukuki konular vesaire.
Evet. Peki bir operatör olarak dijitalleşmenin önünde, daha da artmasının önünde engel olarak gördüğünüz neler diye sorsam size?
Buradaki engeller aslında genelde regülatif engeller oluyor.
Bu regülatif engellere. Bir de asıl engellerden biri insanların kendisinin teknoloji okuryazarlığının olmasından dolayı kendi engelleri haline geliyor. Operatörler bu alanda zaten çalışmaları yaparken, bizler de bu alanda çalışmaları yaparken, evet, sağlık bilişiminde dünya nereye gidiyor? Öncelikle buna bakıyoruz. Yeni sağlık teknolojileri ne? Dünyada ne var? Neler yapılıyor? Daha önce hastanede yaptırdığımız bizim işte büyük büyük cihazlarla yaptırdığımız şeyler aslında evlere girmeye başladı. Nedir bu? İşte en basitinden vereyim. Tansiyon aletleri, yani otomatik basıyorsunuz alıyorsunuz ya da satürasyon cihazları ya da farklı farklı cihazlar. Bunlar artık şeye girdi. Şimdi buradaki önemli konulardan biri, engellerden biri aslında dediğim gibi regülatif konular. Fakat şu anda işte bununla ilgili yapılan çalışmalarda, biz de işte gerekse bakanlıkla yolan görüşmelerde yaptığımızda işte diyoruz ki ya bunun önü açılmalı ki ya da bunun bir yönetmeliği olmalı ya da usul ve esasları olmalı ki bu ilerlesin, gelişsin. En büyük örnek mesela açık veri çalışmaları. Açık veri çalışmaları çünkü hem Türkiye'nin içinde, çünkü Türkiye'de çok güzel bir data var, sağlık verisi var. Bununla ilgili yapılacak tüm çalışmalar aslında faydaya dönüşecek. Ne? Bununla ilgili çalışmalar da yapılıyor, ilerliyor vesaire. O yüzden burada işbirliği yapıldıkça, Türkiye özelinde söylüyorum bunu, yani hükümetle, bakanlıklarla bu konuları konuştuğunuzda aslında önünüzdeki engeller biraz daha açılıyor. Önceden zorluklardan biri aslında şöyle bir şey vardı. Ben tek başıma bir hastane bilgi yönetim sistemi değilim. Hastane bilişim sistemi, bilgi sistemi dediğinizde aslında hastanenin sinir sistemi şu anda. Yani bu insan vücudu gibi düşündüğünüzde şu anki günümüzde, şu anda teknolojide sinir sistemi gibi. Tüm sterilizasyon, ameliyathane, yoğun bakımlar, bu cihazların hepsi birbiriyle konuşuyor artık. İnanılmaz orada bir orkestrasyon var. Yani inanılmaz bir döngü var. Ve bu orkestrasyon şefini ne yapıyor? İşte buradaki hizmet sağlayıcılar aslında üstleniyor biraz daha. Tabii bir yerde bir şey olduğunda, orkestrasyonda bir bozukluğunda anında bir hissediyorsunuz. Sizin ne yapmanız lazım? Bunu %99.9 ayakta tutmanız lazım. O yüzden farklı bu entegrasyonlar, bu arada bir hastaneye gittiğinizde yüzlerce entegrasyon vardır. Yani bir süreç başladı, hasta içeriye girdi, kaydedildi, görüntü istendi, o cihazlar akıllı cihazlara gidiyor, işte MR istendi, BT istendi, neyse o cihazlar bir görüntü alıyor, o işliyor, o görüntüyü tekrar hocaya gönderiyor, bir karar alınıyor. Bu bir servise mi gidecek, ameliyat mı olacak, yoğun bakım mı, durum böyle tıkır tıkır laboratuvar, hepsi bir işliyor.
Özellikle cihazların çok yoğun olduğu yoğun bakım servislerinde o cihazların birbiriyle konuşabiliyor olması, verilerin tek elden Hekimin elinde toplanabiliyor olması da önemli bildiğim kadarıyla.
Evet. Çok önemli.
Belki gelecekte bunlar da bizim tıbbi cihaz firmaları açısından önemli konular. Operatörler açısından gelecekte gördüğünüz en çok sizi meşgul edecek şeyler neler olur?
Şimdi şöyle, yoğun bakım aslında şu anda yoğun bakım bilgi yönetim sistemleri gibi sistemler oluştu.
Evet.
Dediğiniz gibi çünkü her yoğun bakımda her hastanın aynen öyle.
Çok çabuk karar vermek lazım. Çok fazla değer var.
O kadar bir değer var ki o vital bulgular çok önemli vital bulgular. Şimdi o vital bulguların hepsini aslında şu anda yoğun bakım bilgi yönetim sistemleriyle hastanelerimize giderseniz şu anda bizim o hastanelerde yoğun bakım bilgi yönetim sistemleri vardır. O verilerin hepsi alınıyor. Ortak bir yerde toplanılıyor. Hasta bazlı olarak da raporlanabiliyor. Bu ne oluyor? Mobilde yapılıyor. Şimdi bilirsiniz yoğun bakımda işte izlemeniz lazım. Yani orada bir sağlık personelinin izlem yapması lazım ki önemli ya da belli periyotlarda. Fakat bu artık mobile dönmüştür. Vital bulguları görebiliyor. Bu vital bulgulardan bu üreticilerin cihazları da artık akıllı hale geldiği için siz bu vital bulgular bu değere düştüğünde örnek veriyorum şu şeyi ilaç seviyesini arttır.
Hı hı.
Artık dünya buna gidiyor. Yani bu neye haline geliyor? Çünkü bir hastanede çalışan oradaki sağlık personelinin konforunu arttırıyor. İki, hasta için orada yatan hasta için müthiş güvenli bir hale geliyor.
Hı hı.
Çünkü otomatik ben bir sistem siz aslında vital bulgularınızdan alıp diyor ki ben işte örnek veriyorum bu değeri arttırmam ya da oksijen seviyesini arttırmam, kısmam gerekiyor ya da ilacın seviyesini arttırmam lazım gibi kararları verip işlem yapabiliyor.
Hı hı.
Bunu nasıl yapıyor? Tabii burada bir hekim kontrolü olması lazım. Mobil uygulamadan insanlar oluşabiliyor. Şimdi üreticiler dediniz orada hani önüne çıkacak yani sağlık bilişimi nereye kayıyor dediğiniz soruda da şu aslında. Şimdi günümüzde hep en çok konuştuğumuz konulardan biri biliyorsunuz yapay zeka. Ben yapay zekanın yıllardır bir nasıl diyeyim hamilelik dönemi bittiğini şimdi yeni doğduğunu düşünüyorum. Yeni doğdu.
Daha çok büyüyecek diyorsunuz yani.
Daha çok büyüyecek.
<laughs>
Yeni doğdu. Daha bebek. Ama bu bebek döneminde de şimdi devamlı veri, ne demiştim? Dedim ya veri vermeniz lazım yapay zekaya. Şimdi çocuk gibi o. Devamlı öğreniyor. Açık. Tüm bu şeyler açık. Kanalları açık. Veri. Herkes veri veriyor. Bir süre sonra büyüdüğünde yapay zeka evet o zaman çok farklı bir boyutta olacak. Sağlık bilişimi anlamında da çok farklı boyutta olacak. Şimdi örnek veriyorum yapılan çalışmalar var. Bizim de yaptığımız çalışmalar var. Bunları hayata geçirdiğimiz çalışmalar ki radyoloji alanında bu çok fazladır biliyorsunuz. Çünkü görüntü işleme biraz daha farklı gelişti. İşte bir görüntü geldiğinde radyolojik görüntü. Burada bir şey var mı? Mamografi görüntüsünde işte burada bir lezyon var mı? Bir şey var mı?
Erken teşhis için.
Erken teşhis için inanılmaz çalışmalar var. Bir de ne var? Hastanede örnek veriyorum. Şimdi hekimle hasta oturuyor, konuşuyor. Burada bir cihaz olduğunu düşünün ya da bilgisayar, zaten hepsinde bir mikrofon, bir iletişim cihazı var. Konuşuyoruz. Hoca sordu bana dedi. Yasin neyin var? Hocam işte başım ağrıyor, şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne. Ateşimi ölçtü. Yasin ateşin şöyle filan. Bu konuşmalardan Aslında ses dinleme, ses işleme ve dil işlemeyle otomatikmen o sisteme kendi giriyordu ya, tık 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 tık. Hasta bu, baş ağrısı var, bilmem var. Bunları birleştiriyor. Sonuçta bir tanı konurken ne oluyor? Bir sürü farklı veriyi işliyor hekim. Diyor ki baş ağrısı var, burun akıntısı var, bilmem ne. Diyor ki bu gribal bir şey. Sağlık kabinleri var. Gidiyorsunuz, kan şekeriniz gibi kanınızı oradan alıyor kabine girdiğinizde. Tüm böyle tetkiklerinizi vesaire yapıyor. Orada size bir şey veriyor. Bunlar sonuçları gidiyor. O yüzden en hızlı gelişen alanlardan birine olacağını düşünüyorum. Sonuçta sistem, hastaneler, işte hasta olsun da hasta yapalım diye bir şey yapılmıyor. Sağlık sisteminin mantığı şudur. Sağlıklı bir yaşam olsun ki insanlar yani hasta sayısını arttırmak değil.
Hı hı.
Hasta sayısını düşürmek ana hedeflerden biri. Sonuçta Sağlık Bakanlığı'nın, halk sağlığının bir şeyi var, hedefi var kendi üzerinde bir misyon ne?
Evet.
Sağlıklı yaşam ki insanlar sağlıklı yaşasın, kendisini bilsin ki bizim bu dünya içinde öyle. Yani ki bizim ülkemiz biraz daha sosyal bir devlet anlamında sağlık hizmetine ulaşım daha kolay. Yurt dışında örnekleri duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur muhtemelen ki ben kendim de gidip gördüğümde gördüm. Her gerçekten buraya da <laughs> Türkiye'ye dönünce siz çünkü direkt bir uzmana, üçüncü basamak bir tedavi merkezine direkt gidebiliyorsunuz. Yurt dışında bu örnekler tabii değişiyor ülke ülke ama ulaşamıyorsunuz. O yüzden baktığınızda sağlıklı yaşam anlamındaki gelişmeler de ülke ülke değişiyor. Neden? Çünkü hasta olmaması lazım.
Hı hı.
Hasta olursa maddi manevi bir sıkıntıya girecek. Bizim ülkemizde de zamanla bunun gelişeceğini düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İlave eklemek istediğiniz, ben sormasam da söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alalım.
Yani şöyle bir toparlama yapayım. Bu sağlık bilişimi aslında hem operatörler, altyapı sağlayıcılar, hastane çalışanları, vatandaşları aslında biraz önce dediğim gibi aslında farklı disiplinleri, farklı böyle organizasyonları bir araya geçiren konular. O yüzden ben önümüzdeki dönemlerin hem bu servis sağlayıcıları için hem de vatandaşlar için çok daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Çünkü günümüz teknolojisi, günümüzdeki imkanlar çok daha hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Çok daha erişebilir hale geliyor. Çünkü 5G'den bahsediyoruz artık. Yani sizin bir veri gönderme hızınız cebinizdeki bir cihazdan artık daha önceden böyle operatör seviyesinde yapılan şeyleri siz kendiniz yapabiliyordunuz. Bu şu demek aslında. Ben hastayım.
İlgili doktorum Amerika'da robotik cerrahiyle hocam elimi koydum, sen yapar mısın tedavimi dediğinde buradan bunun bağlanıp ya bir de benim bir sevdiğim işte çok önemli bir hocam var. Sen de bağlanıp bir bakar mısın hocam? Konsültasyon yapacak belki gibi gibi işlemler çok normal hale gelecek. Bunlar ki aslında şu anki teknolojiyle mümkün ama bunlar regülatif anlamda şeyleri var. Bu anlattığım önceden neydi biliyor musunuz? Hasta oluyor, bir sürü görüş alıyor, şehirler geziyor, ülkeler geziyor, paralar harcıyor filan fistan. Gidiyor oralarda tedavi oluyor vesaire. Aslında bu şimdiki bu operatörlerin, servis sağlayıcıların sayesinde, günümüzün teknolojisinin verinin çok hızlı olması sayesinde aynen dediğim gibi oturup sadece bir şey gidecek ki benim kendi şeyimde sanal akıllı hastaneler olacağının öngörüsü var. Yani giriyorum bir sağlık tesisine, özel bir tesis olarak düşünün, kamuda düşünebilirsiniz, fark etmez. Girdiğimde ben uzaktan işte Ahmet Hoca benim ameliyatımı yapacak ama ben Ankara'dayım ya da İstanbul'dayım. Neredeysem Türkiye'nin dört bir yanına, Edirne'den Kars'a düşünebilirsiniz. Kanım burada alınıyor, işlemler yapılıyor ya da eve gidiyorum, getir modeliyle evime gelip kanlar alınıyor, işlemler yapıyor. Görüntüleme merkezine gidiyorum ki görüntüleme merkezindeki bu akıllı cihazlar sayesinde tüm buradaki işlemler yapay zeka ile yapılıyor. Bir hafta içinde aslında bir hasta için süreç tamamlanıyor. Böyle bir süreç bizi beklediğini düşünüyorum.
Yasin Bey, çok teşekkür ediyoruz sorularımıza cevaplarınız için. Çok memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gerçekten güzel bir organizasyon. Derneğinizin bu alandaki yaptığı çalışmalar, bu gibi yayınlar umarım faydalı olacaktır herkes için. Büyüyerek gidecektir. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. Teşekkürler. Konuğumuza katkıları için çok teşekkür ederiz. ARTED Dijital Sağlık Söyleşilerinin sonuna geldik. Hepinize bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.